birinci bölümdeki son dinleyicimizden başlamıştık suali. De. O dinleyicimizin bir suali daha vardı. İşte bir cemaate gitmiştim dedi. Orada bazı tespihatlar falan vazifeler vermiş dedi. Sonra ben de uzaklaştım ayrıldım oradan dedim. İşte bana bazı o tespihatlar verdi. Bunu yerine getirmek vacip dediler falan. Yok öyle bir şey. Yerine getirsin getirin getirmesin getirin. Yani söz vermiş sözünü durmamış. Bu bir ikincisi. Bir kere sabahımızda ee, bu şekilde böyle tarikat isminde faaliyet gösteren çok ama şeriata, dine uyan hiçbirisi yok. Hemen hemen hiçbirisi yok. En ehmeni diye bakıyorsun, bir zikir yapıyor, çalgıyla, deflet. Dım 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 dım. Zikir yapıyorlar öyle. Nakşi altında, kadiri altında, ce ne, işte cerrahi adı altında falan, oho, çalgılı. Ve Allah'tan elmen ettiği, yasak ettiği şeyi meşru kabul etmişler. Çalgıyı e Kur'an-ı Kerim okurken, ilahi okurken, zikir yaparken kullanmak haram değil. Küfür. allah da Teala muhafaza buyursun ya. Hatta Seyyid Abdülhakim Arbaz Hazretleri buyurmuşlar. Sultanahmet Camii, kendi zamandaki o zamanda da Sultan, Camii imamı işte kızhatim yapmış, camide şey yapmış, Kur'an-ı Kerim okutturmuş, cemaatte duyuyor. kızhatim yapmış, onun hatim duasını yaptırıyor. Kızına da okutturuyor. Seyyid Abdülhakim'e rahatsız bulmuşlar ki kızını bey oğlunda çıplak gezdirseydi bu kadar günaha girmezdi buyurmuşlar. Ya. Daha ne istiyorsunuz Yani? Daha nasıl bir ölçü istiyoruz Yani? Değil mi? Daha nasıl bir ölçü istiyorsun? Kızını orada gezdirse, çıplak gezdirseydi bu kadar günaha girmezdi. Tabii. Allah da E şimdi e, kadın erkek falan filan derken olmadı mı? Usta abi? kutlusu var adam çıkarmadı bak bir grup kadın kadın gidip diye e, Fatih Camii'nde biz evet. de erkeklerle eşit falan filan tam biri tam böyle. Yani belki de bunların dışarıda açık bir evet. geziyordu. Onların açık kapalı gezmesinin bir müslüman önemi yok yani. Müslüman bile değil. hocam, yani, bunu söyleyem, bile değil. Müslüman bile değil. Müslüman bile değil. Allah falan muhafaza buyursun. Dolayısıyla efendim e, bu zamanımızda böyle kimse olmadığı için bunların verdiği vazifeleri yerine getirmek de lazım değil. Hele farzı, vacipti falan o tamamen uydurma bir ifade.